Arkadaşlar selam. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Keydrop'a FBB TV kasasını getirdim. Sizler de eğer bu kasadan açmak isterseniz arama yerine FBB yazarak ulaşabilirsiniz. Riskli bir kasa olduğunu ilk başta söylemek istiyorum sizlere. %2 şansla bıçak çıkıyor. %16 şansla paranız geri geliyor. %82 şansla batıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Riskli bir kasa dediğim gibi. Bakın son 6 saat içinde 3-6 adet bıçak çıkmış. Başka kullanıcılara ben şimdi bu kasadan açarak videomuza bir başlamak istiyorum. Zınk gelmedi. Bir tane daha beşli açıyorum. İkinciden de gelmedi ama bakiyemizin yarısı geldi ikisinde de. Yine bakiyemizin yarısı geldi. Bir tane bıçak çıksa siz düşünün ne kadar kar edeceğinizi. Yarısı gelmeye devam ediyor bakiyenin. Hadi oğlum bir tane bıçak çıkarttığımız anda bayağı bir kâra geçeceğiz diye düşünüyorum. Her açımımız 30 dolar. Bak şu an sıçtık mesela. Hiçbir şey gelmedi. Bir tane bıçak çıkarana kadar devam edeceğim abi. %2 olduğuna bakmayın. Harbi çok riskli ama çıkıyor abi. Çok fazla çıkardım. Yayında da çıkardım. Diğer kanalıma attığım videomda da çıkardım. Burada da çıkaracağız. Hadi abi devam. Zınk. İşte bu kadar. 214 dolarlık bıçağımız hayırlı uğurlu olsun. Bak içindeki bıçaklar da bu arada kötü bıçaklar değil. Bayağı güzel hepsi. Şimdi gelelim bir de 50 bin lira değerindeki çekilişimi söylemeye. Biliyorsunuz 50 bin TL değerinde çekilişim var. Açıklama kısmındaki linkten bu çekilişe katılabilirsiniz dostlar. Ayrıca use code yerine FBB yazarsanız da bedava 50 cent bakiye kazanabiliyorsunuz. FBB kodum her bakiye yatırmanızda sizlere %10 bonus veriyor. Hem çekilişe katılmayı hem de FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi gelelim aynı kasanın kasa savaşını yapmaya. 20 tane koyacağım arkadaşlar. 4 kişilik hemen başlatacağım. Bakalım buradan 80 tane kasa açılacak. En az bir tane bıçak çıkması gerekiyor bence. Yani mutlaka çıkacaktır. İzleyelim bakalım ne zaman çıkacak, kime çıkacak, kar ettirebilecek mi? Hadi bakalım. İlk kasalar tırt geldi. İkinci kasalardayız. Zınk yine tırt geldi. İkimize de 6 dolar 46 sent gelmiş. Devam ediyoruz. Üçüncü kasa görünürde bir şey yok. En azından hani kasanın parasını çıkartıyoruz bu arada. Arada gelen böyle AK'ler ve M4'ler sayesinde. 16 kasa kaldı. Bence çıkartabileceğiz ya. Bize gelecek hissediyorum. Bize God Knife Doppler gelecek abi. İzleyin görün. Bu kadar da net söylüyorum. Karşıya ulan bir sürü bıçak geçiyor ya. Çok gerçekten çok gergin. Hadi oğlum. Karşıya iki tane item geldi. Öne geçtiler mi? Geçtiler maalesef. Hadi oğlum. Hadi FBB. Hadi FBB. Bir tane bıçak istiyorum senden. Devam. 9. kasadayız. Navaja Knife az kalsın geliyordu. Bayağı korkuttu beni. Fark 2 dolar sadece. Hadi oğlum. Aha AWP Dualite de çıktı karşıya. Bu arada şöyle bir şey var. Hani diğer itemlerle bakiyemizin yarısını geri alıyoruz. Hiç bıçak çıkmasa bile. Tabii kasa savaşını kazanırsak. Bakın şu an 40, 36, 80 dolar falan var. Yarısı geleceği için de hani 60-70 dolar gelecektir büyük ihtimalle bıçak çıkmadığı senaryoda. Bu arada bayağı bir az kasa kaldı. Bence her an bıçak çıkabilir. Harbiden her an çıkabilir. 55.44'üz ikimiz de imkansız başardık. Gerçekten imkansız başardık beyler. Harbiden ilk kez görüyorum. Hani çok fazla kasa var, çok fazla item var içerisinde. Nasıl aynıyı tutturduk? Şok oldum yani. Son 4 kasa.
Hayır, 5 kasaymış. Hadi oğlum. Ulan bir sürü bıçak geçiyor. Bir tane gelmedi şansa var ya. Videonun şansına çıkartamadık abi. Normalde kesin çıkardı. Son 3 kasa kaldı. Bakalım 3 kasadan çıkacak mı? Hadi oğlum. Gelir mi lan? Son 2 kasa kaldı. Neyse, en azından öndeyiz bu arada. 60 dolar gelecek dediğim gibi. Aha, son kasaya kaldık. Artık bayağı zor ya. Bence çıkmaz. Yani 2 tane item çıkarmadıkları süreçte kazanmış oluyoruz. Bakalım. Abi berabere bitti. Şansa dönüyor şu anda. İmkansız bir şey bu. Neyse, kazanan biz olduk. Hani verdiğimiz paranın yarısını almış olduk ama beni tatmin etti mi? Etmedi. Normalde harbiden şu ana kadar açtım. Her 20'li 10'lu kasada bıçak çıkmıştı ama şimdi çıkartamayınca ben bir hırs yaptım. Biraz daha açıp bıçak çıkarmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar aklınızda bulunsun. Ben kimseye açın demiyorum bu kasayı. Zaten bu kasayı açmanızın da bana bir yararı yok. Hani yarım yıldır sponsorum olan bu sitede kendi kasamı yaptırdığım için mutluyum. O yüzden kendi kasamdan açmak istedim. Kesinlikle açmak zorunda değilsiniz. Zaten riskli bir kasa. Kimseye de önermem yani. Eğer %2'lik bir risk alacağım diyorsanız kendiniz bilirsiniz. Çünkü bıçak çıkıyor. Onun dışında %16 şansla verdiğiniz parayı alıyorsunuz. %82 batıyorsunuz, öyle bir kasa. Ama bıçak gelirse tabii tadından yenmez arkadaşlar. Yalan yok. Bu ara bayağı açtık. Hala bıçak göremedik. İşte %2'nin ne kadar zor olduğunu böylelikle görmüş oluyorsunuz siz de. Yani 200 dolar gitti. Şu ana kadar hiç bıçak çıkmadı. Ama her an gelecektir. Gelmeli. Harbiden gelmeli. Şu an 250 dolar zarardayız. 250 dolar zarardayız ve bıçak çıkartamadık. Evet, 300 dolar zarar oldu. Hala çıkartamadık. Harbiden çıkartamadık. Tamam, bir tane geldi. Ama hala 200 dolar zararımız var. Bence bir tane daha çıkarıp dur diyelim. Bir tane daha gelecek, şimdi bırakacağım ya. Vallahi bırakacağım beyler. Şakasız. Zınk diye koyduk. Gelmedi. Bir tane daha koydum. Gelmedi. Bir tane daha koyuyorum. Yine gelmedi. Hadi oğlum çık, bırakacağım lan. Vallahi bırakacağım. Bir tane daha bıçak çıksın. Açmayı bırakacağım. Aha da bu kadar. 280 dolarlık bıçak geldi. Zararımızı 200 dolara indirdik. Böyle bir kasa arkadaşlar. Çekilişe katılıp FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.